Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yapılışı çok kolay, gösterişli bir örgü modeli anlatacağım. Modelimize şöyle yakından bakalım. Modelimizi ister yetişkin örgülerinde ister bebek çocuk örgülerinde uygulayabilirsiniz. Şöyle mevsimlik örgülerinize dahi uygulanabilecek bir örnek. Burada üç buçuk numara şiş ile Alize Baby Best'in bebe yünüyle modelimi çalışıp hazırladım. Modelimin ilmek sayıları altı ilmek ve katlarından oluşmakta. altı altı ilmeklerimizi atıyoruz. üç tane artı ilmek, iki tane de kenar ilmeklerimizi attıktan sonra ilmek sayımızı ayarlıyoruz. Burada ilmeklerimi atıp hazırladım. Bir sıra şöyle ters yüzden düz örerek örgümün düz yüzüne geldim. Örgümün düz yüzünde bir sıra hiçbir işlem yapmadan düz örgü öreceğim. Ters yüzde de bir sıra ters örgü öreceğim. Örgümün e, modelime bir zemin hazırlamış olacağım. Örgümün düz yüzünde modelimizi uygulayacağız. Hemen şöyle hızlıca örgümün düz yüzünde ilmeklerimi tamamen düz örüyorum. Düz yüzünde ilmeklerimi tamamen düz ördüm. Örgümün ters yüzünü çeviriyorum. Ters yüzde de ilmeklerimi tamamen ters öreceğim sıra sonuna kadar. Örgümün ters yüzünde ilmeklerimi tamamen ters ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak alıyorum. Örgümü şimdi düz yüzünü çeviriyorum. Modelimizi kuruyoruz. Şöyle iki sıralık bir zemin oluşturduk. Sizler altına burada haroşa çalışabilirsiniz. Lastik de uygulayabilirsiniz ama haroşa bence daha çok yakışır bu örneğe. Evet, örgümün şimdi düz yüzünde modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek dolama yapıyorum. Sıradaki üç ilmeğimi birlikte örerek keseceğim. Ortadaki ilmeğimin öne çıkması için iki ilmeğimin ikinci ilmeğimin içinden girerek iki ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Dolama ipim şöyle şişimde. iki ilmeğimi sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği üzerinden atlatıyorum. üç ilmeğimizi bu şekilde keserek bir ilmeğe düşürdük. Bir dolama yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum.
Bir dolama yapıyorum. Tekrar üç ilmeğimi birlikte örerek keseceğim. iki ilmeğimi şöyle genişlettim. İkinci ilmeğimin içinden şişimi ön taraftan batırarak sağ şişimi aldım. Örmeden üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım bu iki ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. üç ilmek kesmenin yanında, her iki yanında birer ajurumuz var. üç ilmek düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. Tekrar üç ilmeğimi birlikte örerek keseceğim. iki ilmeğimi şöyle sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmediğim iki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bir dolama yapıyorum. üç ilmek düz. Bir dolama yapıyorum. üç ilmeğimi birlikte yine keseceğim. iki ilmeğimi örmeden aldım sağ şişime. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Örmediğim iki ilmeği üzerinden atlattım. Bir dolama yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters ördüm. Modelin birinci sırasını ördük. Modelimin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi tamamen düz öreceğim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Ajurlar, kesmeler dahil. Modelimin ikinci sırasında arka yüzde ilmeklerimi tamamen düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters örerek örgümün tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Modelimin üçüncü sırasındayım. Modelimin üçüncü sırasında tekrar düz örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz örerek tamamlayacağım. Modelimin üçüncü sırasında düz yüz ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Örgümün arka yüzünün ilmeklerimi bu defa tamamen ters örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar ters örerek ilerliyorum.
Tamamen ters örerek örgümün arka yüzünü örüp tamamladım ve modelimizi de tamamlamış olduk. Kenar ilmeğimi düz örerek tamamladım. Modelimizi bir, bir kez tamamlamış olduk. İkinci kez kuracağımızda da aynı birinci modeldeki işlemimizi tekrarlayacağız. Şöyle bir iki model yine sizinle birlikte çalışalım. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeğimi ikinci ilmeğimden girerek sağ şişimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Örmediğim iki ilmeği üzerinden atlatarak üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olduk. Bir dolama, üç ilmek düz. Tekrar bir dolama, üç ilmeği birlikte kesiyoruz. İkisini örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeği üzerinden atlatarak kesme yaptım. Bir dolama yapıyoruz. üç ilmek düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Alttaki modelin devamını yaptığımız gibi tekrarını yapacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.